Türkistan neresidir? Sınırları nedir? Bu sahayı biraz böyle coğrafi olarak anlatabilir misiniz?
Tabii ki hocam. Teşekkür ederim öncelikle. Programımız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Türkistan gerçekten büyük bir coğrafya. Ee, tanımlayacak olursak coğrafi sınırlarını bu e, batıda Hazar Denizi kıyılarından başlar. <clears throat> Doğuda ise Doğu Türkistan'ın Kumru şehrine kadar uzanır. E, güneyde bu alan Horasan'dan başlayarak e, Afganistan'ın bir bölümünü içine alan coğrafya Hindikuş ve Pamir e, dağlarına kadar sıralanır. E, kuzeyde ise burası Güney Sibirya'nın e, olduğu kısma kadar uzanan bir coğrafya. E, tabii coğrafya ikiye ayrılır. Türkistan denince de akla Doğu Türkistan ve Batı Türkistan gelir. E, ki Doğu Türkistan günümüzde Çin işgali altında bulunan e, Uygur Türklerinin yaşadığı coğrafya olarak bilinir.
Uygur Türklerinin yaşadığı bölge.
E, Batı Türkistan ise özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından e, o bölgede, o coğrafyada kurulan Türk Cumhuriyetlerinin bulunduğu saha. E, tabii benim çalışma saham biraz daha Batı Türkistan, Maveraünnehir e, ve Buhara özelinde.
Biraz daha batı sanki.
E, bu e, coğrafyadaki en önemli şehirlerden biri Buhara. Buhara ve Semerkant diyebiliriz hocam genel hatlarıyla.
Yani iki tane büyük medeniyet e, merkezimiz var aslında. Birisi Buhara, birisi Semerkant. Şimdi biz Buhara'yı e, geçen hafta Aydın Hoca ile nispeten konuşmuştuk.
Evet.
Yani Buhara dediğimiz şehir e, Türk tarihinin, Türk medeniyetinin en eski, e, en köklü e, ve aslında medeniyetin e, ayaklarından birisi, temel taşlarından birisi olmuş şehirlerden birisi. Bu özelliğini Buhara yüzyıllar boyunca hiçbir zaman kaybetmiyor. Yani e, işte Kabaç Hatun'dan e, tut da e, sonrasında e, Kuteybe dönemi, e, İslam hakimiyetine yavaş yavaş girmeye başlaması, e, daha sonraki dönemde işte Selçuklu Hinterland'ının içerisine yavaş yavaş girmeye başlaması, e, Karahanlı sahası olması, Karahanlılar ayrı bir noktada önemli.
Kaybetmiyor gerçekten.
Ama e, tabii Buhara deyince insanların aklına belki o Thierry Zarco'nun çalışmasının da etkisiyle olabilir, belki o Yasak Kent Buhara diye enfes bir kitabı var.
Evet.
E, bu e, saha, yani bu çalışmayla çok daha öne çıkıyor. İkinci e, şehir Semerkant. Ama hem Buhara hem Semerkant, yani Semerkant merkezli baktığımızda hem dini kültürün önemli merkezlerinden birisi. Yani bugün e, dünya üzerinde ve Türkiye üzerinde en güçlü Osmanlı döneminde tarihsel geçmişte de en büyük tarikatlardan birisi Nakşilikti. E, buranın, yani Nakşiliğin aslında bir anlamda doğduğu ve hayat bulduğu bir şehir.
Tabii.
Ama e, Timur daha çok akla gelecek bu zaman diliminin içerisinde. Çünkü burayı tam manasıyla bir medeniyet merkezi haline getiren e, şehir, e, yani hükümdar Timur. Peki e, bu Buhara üzerinden senin yoğunlukla çalıştığın, e, yoğun olarak çalıştığın şehir üzerinden devam edecek olursak, e, biraz Buhara'dan bahseder misin? Hangi devletler burada hüküm sürdü? Ben biraz gerçi tüyo vermiş gibi oldum ya da e, Ve en eski sahipleri kimlerdi Buhara'nın?
Eyvallah.
Yani büyük şehir haline getiren, bir medeniyet merkezi haline getiren kimlerdi?
Tabii ki hocam, özellikle Batı Türkistan sahasında en önemli şehirlerden bir tanesi, siz de bahsettiniz, Buhara. E, doğal olarak Buhara'nın sık sık el değiştirdiğini görüyoruz. Hem bulunduğu konum itibarinden olsa gerek sürekli el değiştiren bir şehir olarak karşımıza çıkıyor.
Bir de ticaret yollarının üzerinde bir şehir tabii.
Tabii ticaret yollarının üzerinde bir şehir ki ilerleyen zamanlarda yani anlatırsak eğer Rusya'nın bölgeye yönelmesinin sebeplerinden de bir tanesi bu.
O boyutunu da söylemek lazım.
Buradaki e, ticaret potansiyeli. E, tabii e, devlet bazında burada ilk hakimiyeti Perslere kadar dayandırabiliriz. Ancak şunu söylemek isterim, herhangi bir devlet organizasyonu içerisinde bulunmayan fakat bölgede çok yoğun bir şekilde hem dini hayatına hem siyasi hem iktisadi hayatına çok önemli e, dokunuşlar yapan Soğutlardan, e, Soğutları söylememiz gerekiyor bu kısımda. Akabinde İskender'in, Büyük İskender'in bir seferi söz konusu ve ardından bir Bakteriya İmparatorluğu'nun bölgede kurulduğunu, vücut bulduğunu söyleyebiliriz. E, ardından Hint Kuşan İmparatorluğu'nun bölgede hakimiyet sahasını genişlettiğini görüyoruz. Fakat milattan sonra beşinci yüzyılda artık biz Akunların e, bölgeye hakimiyet altına aldığını ve böylece bir Türk e, unsurların unsurunun da bölgede hakimiyet kurduğunu söyleyebiliriz. Tabii iki yüz yıl kadar Akunlar bölgede hüküm sürer. E, sadece Buhara değil, e, Türkistan'ın neredeyse tamamına yakınına hakim olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir kısmına. E, Akunların e, bölgeden el çektirilmesi ise e, bir diğer Türk devleti olan Göktürkler ve e, Sasani İmparatorluğu'nun e, bu devlet üzerine yaptığı seferlerle ve anlaşmalarla, yani ittifak e, aşamasına girerler ve bu şekilde Akunlardan e, bu bölge alınır. E, Göktürk ve Sasani hakimiyetinin e, devamı noktası ise Arap akınlarının bölgeye başlamasıyla son bulur. E, tabii siz geçen hafta Aydın Hoca ile burada bunların üzerine gayet güzel bir sohbet gerçekleştirdiniz. O yüzden bu kısma çok yoğun bir şekilde girmek istemiyorum ama şunları söyleyebiliriz. Emeviler devrinde bölgeye yapılan, e, Emevilere gitmeden önce çok özür dilerim, Hazreti Ömer devrinde artık bölgeye ilk e, seferlerin yapıldığını söyleyebiliriz. Ancak Hazreti Ömer'in ardından e, Hazreti Osman ve Hazreti Ali devrinde İslam devletinin kendi içindeki işte bu e, tartışmalardan dolayı bu bölgeye sefer yapılmaz. E, fakat Emevilerin e, İslam devletinin başına geçmesiyle biz e, Emeviler devrinde tekrar bir fetih hareketlerine e, girdiğini görüyoruz.
Evet, Muaviye döneminden itibaren özellikle iç politikadaki sıkıntıları e, bertaraf etmek için e, dış politikaya güçlü bir e, hamle yapıldı ve çok boyutlu fetihler başladı.
Evet. Bertaraf edince. Evet. E,
En güçlü e, seferler de Türkistan bölgesine doğru yapıldı.
ama işte burada Emevilerin e, politikasına çok değinmemek, değinmeyeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Emevilerin buradaki tabii katı geçiyor ve e, açıkçası e, Arap olmayan unsurlara karşı yaklaşımları buradaki Türk nüfusun, evet,
Biraz katı geçiyor. Yani değinebilirsin, <laughs> problem yok. Yani mevali politikası, ikinci sınıf insan muamelesi görmeleri haliyle sert bir direniş başlatıyor.
evet. Bu yüzden İslamlaşma biraz biraz zor oluyor diyebiliriz ama buna rağmen Emevilerin gerçekten bu kadar katı tutumuna rağmen ve e, hoş olmayan tutumlarına rağmen yine Türklerin Müslümanlaştığını bu dönemde söyleyebiliriz. Özellikle Buhara halkının. Fakat e, Abbasilerin e, yönetimi ele alması, e, Abbasilerle beraber artık bu bölgede de e, daha ılımlı bir politika ilgili, izlenmesine sebebiyet verir. Ancak bu iki devlet hakkında şunu söylemek gerekiyor. E, İlk İslam e, e, İslami mimari örneklerinin verildiğini söylememiz gerekiyor. Doğal olarak tabii Buhara artık e, Abbasilerden sonra da yavaş yavaş İslam hüviyetine bürünen bir şehir olarak karşımıza çıkar. E, Abbasilerin ardından tabii Samanilerin biz bölgede hüküm sürdüğünü söyleyebiliriz ki Samanilerin ilk Türk e, Müslüman devleti olduğunu ve dolayısıyla da Buhara'nın e, şey, yani görünüşünün, tasvirinin tam olarak tabii
İslam medeniyetinin ilk mirasçılarından birisi, ev ya da ev sahiplerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz.
doğal olarak Buhara'nın da çehresi gerçekten değişiyor. Yani hem mimari bakımdan hem siyasi bakımdan ciddi manada bir değişiklik söz konusu. Samanilerin ardından tabii Karahanlılar, akabinde Karahıtaylılara kısa bir şekilde geçer. Ancak bölgede ardından biz bin iki yüz yirmi yılına kadar sürecek olan bir Harzemşah hakimiyetinin olduğunu görüyoruz. Tabii Harzemşahlar devrinde de Buhara bu önemini koruduğunu söylemek isterim. Ancak Harzemşahların devrinde özellikle bin iki yüz yirmi yılında o dönemde sadece Türkistan'ı değil, e, tüm dünyayı yakından ilgilendiren bir e, yarısını etkileyen bir durum.
Yani dünyanın yarısını ele geçirmiş. Cengiz Han'la birlikte başlayan Moğollar ortaya çıkıyor.
E, evet, Moğol istilasının başladığını söyleyebiliriz.